Oldu. Tamam. Oh.
Ya anne, iyice yuva yaptın sen de. Ciğerim soldu burada yatmaktan.
Oğlum, bak öyle ciğerim mi yerim deme, şükret ya.
Hadi bakalım oğlum. Güzelce iyileşmek istiyorsan iyice besleneceğiz.
Baba, bari sen yapma ya. Ya hastane yemeğiyle iyileşilir mi hiç?
Dedim değil mi Ümran Hanımcığım size? Tek çeşitli olmaz diye. Şunun yanına bir bal kaymak olsa, bir kelle paça olsa değil mi?
Ay yok daha neler ya. Oğlum hadi sen de ye şunları doğru düzgün, ondan sonra usul usul yat hastane, böyle iyileşiliyor işte bebeğim.
İyi günler.
İyi günler.
Ha?
Nasılsınız bugün?
İyiyiz. İyiyiz de isyankarız biraz.
Eh, gencimiz haliyle bir miktar sıkıldı tabii.
O zaman iyi haber vereyim. Yarın seni taburcu ediyoruz İsa.
Oley be!
Yaşasın be, öpeceğim. Vallahi öpeceğim. Oh, oh.
Can. Ayrıl, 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 bırak, bırak, ayrıl. Ah, kırma.
E tamam o zaman. Sonra yine uğrarım ben.
Çok teşekkürler doktor bey. Sağ olun.
Bekleriz, buyurun.
İsa? Neyin var oğlum?
Oğlum iyi misin?
Yok anne, iyiyim. Sırtıma doldurdun ya yastıkları. Onlar biraz rahatsız etti.
Ha.
Tamam dur alayım ben hemen bir tanesini.
Gel, yavaş. Yavaş, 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 yavaş.
Ha.
Heh, şimdi daha iyi.
Gel bakayım.
Oh.
İyi, hadi bakalım o zaman, devam, hadi.
Hadi. Bak daha orada reçeller var, ballar var.
Oh.
Hı.
Aç bakayım. Oh.
Oh yarasın benim oğluma. <laughs>
Taşkafa evladım, açsana ajansı dinleyelim. Bakalım memlekette neler oluyor.
Ah be albay amcacığım, haberin kendisi bizzat kendimiz olduk ya. Al açayım, al.
Hadi bakalım ilaç saati geldi.
Gel bakalım hadi. Şöyle doğrulalım bakalım.
Aa,
Ay.
Ama dikkat etsene biraz.
Ya kusura bakma, benim elimin ayarı yok tabii ya.
Tamam ben yaparım. Gel oğlum.
aa.
İsa, oğlum ne oluyor?
Oğlum iyi misin?
Anne karnım çok acıyor anne.
Karnın mı?
Bakayım. Oo, buz gibi terlemiş bu çocuk ya.
Bütün gün ağrıyordu.
Oğlum niye söylemiyorsun sabahtan beri?
Hastaneden çıkartmazsınız diye.
E doktor, doktor çağıralım.
Hemen ben alıyorum, tamam.
Oğlum, ya oğlum.
Anne çok acıyor.
Oğlum ya, oğlum ama. Allah'ım yardım et ya.
Hedef göründü beyler.
Ne o kardeşim? Kınalı kekliği tavlayamayınca yeni ufuklara mı yelken açtın?
Ben kendimi hazırladım abi. İddiayı biz kazanıyoruz. Ne aldırsak buna?
Avcınızı yalarsınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.